Bu sakız nasıl çıkacak?
Kola!
Kola dökeceğiz ve sakızı hiç elimizde değmeden çıkartmayı başarabilecek miyiz? Bakalım bu hayat hilesi gerçek mi, yanlış mı?
Değil mi? Sensin orada tavuk.
Terliğimizden hadi bakalım. Sırada oje deneyi var arkadaşlar. Ojeyi tezgaha döktükten sonra üzerine şeker döküyormuşsun ve hiç oje lekesi kalmıyormuş.
Şekerimiz.
Arkadaşlar Nil çok fena döktü. Tamam şimdi yeter bu kadar. Nil yeter.
Tamam.
Çekil. Şimdi al bakalım.
Şekeri de ben de. Kaşıkla mı dökeyim mi?
Hayır hayır. Şöyle bunları kenara çekiyoruz. Bütün şekeri üstüne dök.
Tamam. Hepsini mi?
Hepsini dök üstüne çabuk. Şu elini çek. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Yanımda kızım Nil var. Bugün ne yapıyoruz? TikTok hayat hilelerini test ediyoruz. Hazır mıyız? O halde videomuz başladı.
Başlasın. İşleme.
Arkadaşlar ilk deneyimiz saç düzleştiricisiyle mısır patlatma. Kimler bunu yaptı daha önce? Yapanlar varsa aşağı yorumlara yazsın. Ben daha önce yapmadım. TikTok'ta gördüm. Mısır tanelerini koyalım ve gelelim. Nil, mısırlar getir. Koş koş koş. Haydi koş koş koş. Şimdi biz saç düzleştiricimizi prize taktık ve ayarını tam iki yüze getirdim. Mısır tanesi.
Yok tane bulamadan almamışız.
Ya hayır aldık, deneyi nasıl yapacağız? Ya bu kız var ya hep bana cimcimelik yapıyor Nil. Ay kapatıyorum şu anda.
Açalım.
Bir anda çok ısındı arkadaşlar. Elim yanacak mısırları koyamadan. Şimdi koyacağız ve bakalım nasıl patlayacak.
Dur götüreyim kaç tane?
Üç tane ver ya da iki tane ver.
Üç tane, iki tane. Biraz daha vereyim mi?
Dur bir dakika. Ay hemen ısınmış ya.
Al.
Bir. Ay düştü, ver.
Al.
Nil benim yardımcı co-pilotum. Bir tane daha ver istersen. Hadi bakalım.
Düşüyordu. Mısır taneleri dökülüyordu.
Ya ben alsaydım arkadaşlar. Hadi.
Ben toyamadım.
Tamam. <laughs> Hep devriliyor mısırlar.
<laughs> Başta veremem, dökülüyor.
Tamam. Ay düştü işte hepsi ya. Öf öf. Bakın mısırları iki tanesi sıkıştı arkadaşlar. Diğeri düştü. Şimdi tekrardan ayarını yükselttim. Ve ne kadar... Ay bir tanesi de düştü arkadaşlar. Bir tane mısırım kaldı.
Çok sıkı tutman gerek.
Sıkı sıkı tutuyorum. İnşallah patlayacak. Hadi bakalım.
Sıkı sıkı tut, çok sıkı tut.
Çok sıkı tuttum.
Tüm gücünü ona ver.
Acaba patlayacak mı patlamayacak mı? Kaç dakika bekleyeceğiz? Ne böyle ya biz?
Galiba şeyini biraz daha hissetmen gerek.
En yüksek ayarına getirdim anneciğim. Elimi değersem yanar.
Hmm.
Böyle tutmak da çok zor bu arada arkadaşlar. Sıkı sıkı tutmak ellerim şimdiden çok acıdı.
Benim acımaz.
Ama sizler için katlanıyorum bu hilelere. Durun şöyle şu taraftan çevireyim. Hatta buradan daha yakın gözüküyor. Sıkı sıkı. Ay her an düşecek gibi.
Anne düşecek.
Düşmez, sıkı sıkı tutuyorum.
Çok sıkı tutman gerek artık.
Arkadaşlar patlarsa göreceğiz.
Daha fazla düş yapman gerek.
Bum! <laughs> Tabii ki bomba bu kız bu. <laughs> Mısır pıt diye patlar.
Pat! Pat!
Pıt.
Pat!
Pıt yapar.
Pat!
Hadi bakalım göreceğiz.
Put! Tik!
on dakika mı sürecek?
Tik!
Kaç dakika sürecek bu ya?
Yüz.
Çüş.
<laughs> Doksan bir.
Koku gelmiyor henüz bana ama dumanlar çıkıyor mu?
Bakalım çıkmıyor.
Gelmiyor.
Hani olmayacak mı?
Olacak da biraz çok tutmamız lazım.
Sen bastırmıyor musun?
Kız bastırıyorum bastırıyorum. Bak.
Anne her an... Aa!
Aa, fırladı. Arkadaşlar ya elimi yakacağım ama biz patlatamadık. En yüksek ayara getirdik ve patlatamadık. Siz patlattıysanız lütfen aşağı yorumlara yazın.
Fotoğraf atın.
Yorumlara bir yazın bacım. Hadi bakalım. Kapatıyoruz.
Nasıl olmuşum bacım?
<laughs> Bir yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın.
Şimdi sırada ikinci TikTok hilesi var.
Ne?
Nedir? Pringles gelsin. Pringles, Pringles, Pringles.
Getiriyorum.
Haydi benim yardımcı kızım. Müstesna. Kız müstesna. Getir hadi. Ben de böyle keyfime bakayım.
Hangisi?
Arkadaşlar. Yeni aldığımız Pringles. Hayır o değil, yeni aldığımız. Ya kızım içi dolu olanı getireceksin ya. Böyle de öğretmenim ki ben sana Nil'le aslında bir gün böyle kraliçe ve köle videosu yapalım. Baksanıza çok iyi oluyor. Her şeyi yapabiliyor gördüğünüz gibi.
Getirdim.
Niloş koş koş koş. Getirdin mi?
Açtım. Videodan önce bir tane yedim.
A dört kağıdı getir.
A dört.
Kanepenin üstünde vardı. Şimdi hadi bakalım. Pringles'ta nasıl bir hayat hilesi yapılır tahminleri alalım. Başladı bile.
Ben oturdum.
Otur bakalım. Nil hemen bir tane <coughs> yemek istiyor. Şimdi biz böyle oturduk diyelim.
Açayım açayım.
Oturduk ve keyif yapacağız diyelim arkadaşlar. Otursana anneciğim, arkadaşlar seni hiç göremiyor. Nil hemen elini attı. Şurasını bir çıkartalım. Hop atalım. Elimizi daldırıyoruz daldırıyoruz. Bir türlü elimiz, eğer diyelim ki Pringles, evet Pringles buraya kadar geldi.
Ben alıyorum.
E, elimiz içerisinde sürekli alamayacağız bir problem olacak. Ne yapacağız o halde Pringles'ı rahat alabilmek için? Tut anneciğim, sakın yeme. A dört kağıdımızı şöyle kıvırıyoruz. Bir tane arkadaşlar.
Şöyle küçücük bir şey kıvırdık.
Yoğurt dedim, yoğurda bandırıp bandırıp yiyeceğim.
Yoğurdu bana. Daha sonra şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Ne Pringles'ı tut.
Tutuyorum.
Hadi bakalım. Pringles'ımızı ittiriyoruz, ittiriyoruz. Ay, kağıdımızı sonuna kadar ittirdik ve Pringles'ları almak için Nil. Bak hatta böyle yatay yatay çıkartalım. Arkadaşlarımız da görsün. Aa! Çektik, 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 çektik.
Tamam, tamam düşecek, düşecek.
Hayır düşmez. Ver bakalım.
Korkuyorum. Lütfen düşme.
Ver bakalım. Arkadaşlar işte Nil sandalyeleri birleştir.
Niye?
Birleştir.
Birleştirdim.
Bakın arkadaşlar artık Pringles'ımız burada rahat rahat alıp keyfimize bakacağız. Elimiz rahat rahat içerisine girmesine gerek kalmadı. Al bakalım Nil'in gözü Pringles'ta.
Yok, ben yoğurt da yiyeceğim.
Yoğurdumu videodan sonra yersin. Size çıkarmak için gösterdik ve geri yerine koymamız lazım. Aynı şekilde koyabiliriz.
Doğru koyacağım.
Nil aynı şekilde koysaydık daha rahat olurdu.
Ama anne dökülürdü.
Hadi bakalım geri koyuyoruz içerisine. Ve başarılı.
Anne çok dik oldu. Ne yaptın? Öbür türlüydü.
Çünkü ya tamam. O, o zaman kapat üstten birkaç tane.
Ben yoğurt getiriyorum.
Bu kız video devam ediyor.
Yoğurt. Yoğurt.
Yoğurt da yoğurt, yoğurt da yoğurt. Bu kızın yoğurt.
Bana ne?
Al bunu da koy kenara. Kız müstesna.
Hay.
Hmm, tadı çok güzelmiş. Şimdi sırada üçüncü hayat hilesi var TikTok.
Sosisli makarna.
Sosisli makarna deneyi arkadaşlar. Hemen şuradan sosislerimizi birkaç tane keselim. Hadi bakalım.
Ben keseceğim.
Sen mi keseceksin? Sen cipsini ye arkadaşlar. Cipsi yemezse çatlar. Anne yiyeceğim diye tutturdu.
Sen?
Bir tane sosis yeterli olur diye düşünüyorum.
Böyle yiyeceğim.
<laughs> Sosisimizi arkadaşlar şöyle küçük al kes bakalım.
Ben kesebilir miyim?
Evet. Çok güzel kesiyorsun. Bravo Nil'den harika aşçı olur diyenler yorumlara bir kalp bıraksın. Çok güzel kesiyorsun. Bence bu kadar yeterli.
Tamam.
Yeter kız. Tamam. Şimdi makarnamızı da açıyoruz arkadaşlar.
Ben çıkartabilir miyim? Anne orada.
Al sen de yap, ben de yapacağım. Şimdi birer tane çubuk alıyoruz. Ve sosislerimizin içerisinden geçiriyoruz.
Elimizi geçiriyoruz.
Arkadaşlar böyle kebap gibi oluyormuş. Harika oluyormuş.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz ve tadı gerçekten de efsaneymiş. Yani mük müydü Nil? Nasıldı?
Hmm.
Müh müh. <laughs> Tadı mühse sizlerle de paylaşacağız.
Makarnadan böyle bölüyorum, yiyorum.
Evet arkadaşlar pişmeden kıtır kıtır yiyor ama şimdi yemesen <laughs> daha iyi olur.
Cadı.
Benim de arayacağım sosis çekiyor.
Evet, canın sosis çeker tabii. Ve hazır mıyız arkadaşlar?
Eğer çubuğunuz yoksa makarnayla pişirebilirsiniz.
Tenceremizi attık. Biraz da şöyle
Koyalım. İçine koyalım.
içerisine şöyle birkaç tane kırdık ve su koyup kaynatıyoruz. Şimdi sosisli makarnamız pişti. Kapatıyorum.
Sade de yaptık.
Evet, sade makarna da yaptık.
Bakalım hangisi güzel olacak.
Hatta direkt tabağımıza şöyle koyalım. Dur bakalım.
Makarnamız da pişmiş. Sosis, anne sosis sanki pişmemiş. Bembeyaz duruyor hala.
Anneciğim kızarmadığı için öyle o. Bakın arkadaşlar, şimdi sizlere şöyle göstereyim.
Ben bunu yemek istiyorum, onu değil.
İşte sosisli makarnamız hazır ama Nil tutturdu. Anneciğim bana sosis de kızart dedi.
Sıcak olmasın, sıcak.
Hadi bakalım.
Sıcak hangisi değildir?
Hangisinin tadını daha çok seveceksin Nil? Ben de bu sosisli makarnayı yiyeceğim.
Tuz.
Tuz mu? Tuz nerede? Ben de kendi sosisimi, makarnalı sosisimi tuzladım. Şimdi sizler için test edeceğim. Acaba gerçekten de tadı kebap gibi mi görüyoruz?
Aç ağzını. Aç, aç.
Ha, yuttum. Ben arkadaşlar sosisli makarnayı bu şekilde çok beğenmedim. Bilmiyorum, bu yalan bir testmiş. Olmadı. Ben bu, bu şekilde beğenmedim ama tabii damak tadı herkes farklı şekilde. Kimisi sosisli kızarmış sever, kimisi ketçaplı sever, kimisi kaynatılmış sever. Ne, sen kızartılmış mı daha çok sevdin? Evet, şimdi sırada diğer testimiz, hayat hilemiz var. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sakız.
Şunu da tadına bakacağım, sadece sosis.
Tamam. Sakız yapıştığında diyelim ki yolda yürüyoruz ve sakız ayağımıza yapışıyor. Nasıl çıkartacağız? Yani ayakkabımıza yapışıyor.
Biliyorum.
Şimdi başlıyoruz. Sakızlarımızı çiğneyeceğiz. Daha sonra sakızımızı neyle çıkartacağız? Kolayla. Ama ilk önce çiğnememiz lazım. Hadi bakalım. Kızım o slime öyle sündürüp sündürüp bırakıyorsun. Sakız o, sakız. Şişirmesini bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Sakızı
Biliyorum da şişiremiyorum.
bakın böyle ağzımızın içindeyken dilimizi iteceğiz.
Ah, yine ısırdım.
Sonra da üfleyeceğiz. Deneyin deneyin, başaracağınıza eminim. Şimdi hadi deneye geçelim. Hayat hilesine bakalım. Kolayı sakızın üstüne döktüğümüzde yapışkanlığı gidecek mi? Esra ile annesi dışarıda gezmeye çıkmış. Dışarılarda gezerken gezerken adımını atmış ve ne olmuş?
Annemin altına sakız yapışmış.
Evet.
Basma.
Ay artık çok geç, sakıza bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sen yersiniz.
<laughs> Hayır, tabii ki onlar bizim tatlış Kötü insanlar yere sakız atmışlar. Ne yapacağız? Bu sakız nasıl çıkacak?
Kola!
Kola dökeceğiz ve sakızı hiç elimizde değmeden çıkartmayı başarabilecek miyiz? Bakalım bu hayat hilesi gerçek mi, yanlış mı?
Değil mi?
Arkadaşlar çok zor şartlarda çalışıyoruz. Burada sıkıştık.
Tacım düşecek.
Hadi bakalım. Terliğimiz burada.
Ben şuraya oturacağım.
Otur. Oturabilirsin tabii ki. Kolamızı açıyoruz.
Tortum.
Ya bu kız her şeyden korkuyor ve terliğimizden hadi bakalım.
Ya sensin torta tort.
Sakız çıkıyor Nil, gerçekten de çıkıyor.
Çıkmıyor.
Dur bir dakika arkadaşlar, bakın.
Kolamız boşuna gidiyor.
Durun.
Çıkmıyor.
Çıkacak, çok az kaldı. Bütün kolayı döktük.
Çıkmadı.
Bakalım. Hayır. Hadi Nil çekecek.
Ay. Yavaş yavaş.
Çek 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 çek. Arkadaşlar bir kısmı kaldı ama biraz daha kola dökseydik hiç yapışmadan çıkacaktı. Bu hayat hilesi gerçekten de başarılı. Sırada oje deneyi var arkadaşlar. Ojeyi tezgaha döktükten sonra üzerine şeker döküyormuşsun ve hiç oje lekesi kalmıyormuş.
Şekerimiz nerede?
Şeker dolaptan Nil, hemen dolaptan getirelim. Sonra yoksa tezgahımız mahvolur. Hadi. Hazır mısınız bu deney için?
Burada mı?
Evet, buraya dökeceğiz. Arkadaşlar çok fena şeyler her an olabilir. Bu, bunu döküyoruz.
Anne ben
Hayır, sadece bunu döküyoruz, sen dök.
Anne bu.
Hangisi o? Dur biraz kenara çekil, arkadaşlarını görsün. Şimdi buraya dök bakalım. Dur ben seni çekeyim dökerken, bekle. Heyecanlandın mı? Hadi bakalım.
Bunu bırakabilir miyim buraya?
Tezgaha.
Bunu bırakacağım.
Ne?
Bunu dökeceğim.
Arkadaşlar Nil çok fena döktü. Tamam şimdi yeter bu kadar. Nil yeter.
Tamam.
Çekil. Şimdi al bakalım.
Şekeri de ben de. Kaşıkla mı dökeyim mi?
Hayır hayır. Şöyle bunları kenara çekiyoruz.
İnşallah oraya düşmez.
Dur bekle, şu ojeyi de kapatalım.
Ay düştü. Üst katı doldu.
Şimdi Nil, bütün şekeri üstüne dök.
Tamam. Hepsini mi?
Hepsini dök üstüne çabuk. Şu elini çek kızım, şu elini çek, dök. Dök dök dök.
Dökeyim mi hepsini?
Yeter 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 yeter. Şimdi Nil ben yapacağım çünkü senin elin şey olmasın anneciğim.
Anne ne olur.
Ay eline oje gelirse baban çok kötü kızar. Arkadaşlar ojeyi bu şekilde yapıyoruz.
Çıkıyor.
Yapıyoruz. Bakalım ojemiz bulaşmış mı? Bulaşmamış mı? Her yeri güzelce şekerledik.
İyice karıştı.
Sizce çıktı mı çıkmadı mı?
Anne ben de bir tane deneyebilir miyim?
Hayır Nil, senin eline geçmesin.
Nasıl değişmedi?
Bakalım tezgahımızı açıyoruz.
Çıkmış.
Arkadaşlar durun, şurayı birazcık daha şekerleyelim.
Otuz. Üç dokuz. Ama anne çok pembe olmadı mı?
Arkadaşlar evet bu deney başarılı. Bakın herhangi bir şekilde rengi kalmadı. Aksine şekerimiz pembeleşti. Ne? Başarılı mı bu hayat hilesi? Sıradaki
Bir pardon deneyi.
Evet sıradaki hilemiz arkadaşlar kartonla kıyafet katlamak çok kolaymış. Şimdi sizlere göstereceğim.
Ben yapacaktım.
Arkadaşlar kartonumuzu bu şekilde kestik ve koyuyorum. Bakalım ilk Nil deneyecek, başarılı olacak mı? Sonra da ben.
Tatlama deneyi az önce söyledim.
Hadi bakalım Nil başaracak bence. Evet sol taraftan katladık. Şimdi de sağ taraftan katlıyoruz.
Aşağı.
Arkadaşlar kamera beni çekmiyor. Böyle eğileyim. Evet katladık. Şimdi tişörtümüzü çeviriyoruz.
He.
Çevir.
Aşağı aşağı.
Hadi arkadaşlar. Bravo bakın. Bakın şu katlamanın güzelliğine. Dur beni kamera çekmiyor. Bari böyle yatarak sunalım. Arkadaşlar bu deney gerçekten de başarılı.
Şimdi sen yap bakalım.
E, çok basitmiş ya arkadaşlar. Nil benden önce katlamaya başlamış bile. Sağdan soldan, üstten alttan, önden arkaya. Katla, katla. Kız üstten niye katlıyorsun? Üst tarafa katlamayacaktık arkadaşlar. Şaşırdı ve burada bir hata yaptı. Şimdi ben hemen çok kısa sürede katlama rekorunu kıracağım. İlk önce tişörtümüzü serelim.
Ona kadar sayıyorum.
Bir dakika dur, tişörtümü sereyim.
Say ondan sonra. Bir.
Bir dakika daha tişörtümü tamamen sermedim. Arkadaşlar bir saniye.
Bir.
Şimdi rekora hazırım. Nefesler tutulsun. Bir dakika. Bir, iki, üç hemen.
Üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
İşte.
Dokuzda bitirdim.
Ay dur tutamadım.
Dokuzda bitirdim.
Katla. Arkadaşlar katlamıştım ama tutamadım. Gördüğünüz gibi siz de artık annenize katlamada yardımcı olabilirsiniz. Alkış. Nil bu şekilde kendisine bir oyun alanı oluşturmuş.
Bu dolap, bu halı, bu da yatak, bu da yatak.
Nasıl TikTok hayat hileleri videomuzu sevdiniz mi arkadaşlar? Videomuzu sevdiyseniz like atın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bol bol yorum yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın buradan gidiyorum.
<laughs> Ve Nil aşağılarda yine böyle saklanmayı çok seven bir çocuk.
Ya niye söyledin? Sustum.
Anneciğim ben saklambaç videosundan bahsedecektim. Saklanmayı çok seviyor. Yakında onunla saklambaç videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu evde bakalım onu bulabilir miyim? Çünkü çok gizli yerlere saklanıyor. TikTok hayat hileleri videomuzun sonuna geldik. Sizden bol bol yorum ve emoji bekliyorum. Niloş. Barışalım. Küsü boz. Küsü boz. Arkadaşlar biz çocukken küstüğümüzde böyle yapardık. Boz. Açarsan eğer elimi barışık sayılır. Hadi aç. Barışmak için ne istiyorsun?
Eğer bunu basarsan barışıyor mu?
Evet böyle böyle yaptığında açtığında barışıyoruz hadi. Arkadaşlar benimle barışmıyor. Hoşçakalın, sizleri çok seviyoruz.